Merhaba arkadaşlar, İtalya Monza pistine hoş geldiniz. Sezonun on beşinci yarışında Monza'da şansımızı zorlayacağız. Sıralama turlarındayız. Aracımızdaki küçük sıkıntıyı hemen giderip ilk turumuzu atacağız.
Okay, I know you're eager to get out there, but I'm gonna need you to be patient for a few minutes. We're just trying to zero in on an oil leak.
Piste çıktık. İlk tur derecemizi şimdi bitiriyoruz. bir yirmi iki yüz yirmi yaptık. Bakalım turumuzu geliştirebilecek miyiz? Motor gücünü sonuna kadar açtık arabanın bu pist için. Umarım bize faydalı olur. İlk virajda yarım saniyelik bir kazanç elde ettik.
There's only
İlk sektörde çok iyi. sıfır nokta altı saniye, yedi saniye geliştirdik derecemizi. sıfır sekiz. Belki Alfa Romeo ve Haas'ları geçebiliriz bu derecemiz ile. Şu anda yirmi birinci sıraya kadar düştük. Derecemizi biraz daha geliştirmemiz lazım. Yeni set yumuşak lastiklerimizle tekrardan piste çıktık. Şu anda sıfır birlik bir kazancımız var. sıfır iki, sıfır üç. Derecemizi biraz daha geliştireceğiz. Yarım saniyelik bir kazanç elde ettik bu turda da.
Aracın limitlerini zorluyoruz. sıfır nokta yedi. Bakalım kaçıncı olacağız. on yedinciliğe yükseldik şu anda. sıfır nokta sekiz saniye yükselttik. Şimdi bir kez daha piste çıktık. Şansımızı tekrar deneyeceğiz. Şu anda on yedinci sıradayız. sıfır nokta bir bir kazanç yaptık. İyi bir şekilde, güçlü bir şekilde geliyoruz. sıfır nokta üç saniye, hatta fazla sıfır nokta dörde yaklaştık. Yarım saniyeye yakın bir kazançla geliyoruz. Ve on üç. Gayet güzel. on üçüncü sıraya iki tane Haas'ın arasına girdik.
Lap qualifying complete. Let's review our top three today.
Bakalım diğer pilotlarda derecelerini yapınca kaça düşmüşüz.
Bottas, Hamilton and Sergio Perez. Goodbye for now then, but we're really just getting started. Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Bottas ve Hamilton normal olarak böylesine hızlı bir pistte ilk iki sırayı elde ediyorlar. Alesi sonuncu olmuş. Biz ise on altıncılığa düşmüşüz. Geçen yarışa göre gayet güzel aslında. Ve şimdi yarış gününe geliyoruz.
It's time for the Italian Grand Prix once again, here at the beloved and iconic Autodromo Nazionale di Monza. With the lowest downforce and drag of any circuit of the season, expect to see drivers making the most of the slipstream effect here today.
Monza'da on altıncı sıradan başlayacağız. Şansımızı zorlayacağız yine. Kuru ama kapalı bir hava var.
With top speeds up to two hundred and fifteen miles per hour and an Average lap speed of around a hundred and fifty-five miles per hour, Monza's reputation as one of the fastest circuits in the sport is well earned.
Bulutlu bir hava var. beş nokta yedi kilometre uzunluğunda on bir dönüş, uzun virajlar, uzun ve hızlı virajlar,
We have eleven corners on this three point six mile track, with the best overtaking chance coming into the heavy braking zone of the turn one chicane.
hızlı dönülen virajlar, hızlı şikanlar.
And as always, a man with plenty of racing experience joins me in the commentary box. Today it's Anthony Davidson. Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of turn one. So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you?
There are three main things to worry about there, Crofty.
Hamilton Bottas'ın önünde sürücülerde.
Positioning, awareness, and discipline.
Biraz fark açtı geçen yarış, geçen iki yarışta.
First, you have to put your car in a bit of space and make sure you have room to react to what the others are doing. Then you have to watch your mirrors and listen to the sounds around you to get a sense of where everyone is. And finally, just don't get too greedy.
Albon ekranlarda aracına yerleşiyor.
Just because a gap exists doesn't always mean you should go for it.
With the race minutes away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Grid'e göz atacağız.
Good job yesterday from Valtteri Bottas. The Finn starts from pole position, and it's Lewis Hamilton alongside.
Mercedes'ler ilk sırada, Ferrari evinde üçüncülüğü alabilir ancak Leclerc'le.
Looking down the rest of the grid, we have Leclerc, Stroll, Daniel Ricciardo, and Ocon, Kvyat, Vettel, Albon, and Max Verstappen, Gasly, Norris, Sergio Perez.
Ocon'lar, Ocon ve Ricardo Renault'lar beşinci ve altıncı.
They've taken a grid penalty, and Grosjean, Giovinazzi, the owner driver, Carlos Sainz, and Nicholas Latifi, Russell, Raikkonen, Alesi, and Kevin Magnussen fills the last spot on the grid.
Takım arkadaşımız yirminci, yirmi birinci sıradan başlayacak.
Which of these talented drivers will come out on top today?
Ve start verildi. Monza'da start verildi. İyi bir çekiş kuvvetiyle kalktık. Haas'ları geçtik. Grosjean'ı geçtik. Şimdi Norris'e atak yapıyoruz. Önümüzde Verstappen var. Albon var. Pistin iç kısmından ilerliyoruz. Kvyat'ı da geçiyoruz. Kvyat müdahale ediyor.
Illegal maneuver, cede that position or you'll receive a penalty.
İllegal overtaking. Geri verdik Kvyat'a yerimizi. dokuzuncu sıraya kadar yükseldik ilk turda. İlk virajda hatta. Şimdi Albon'la lastik lastiğe bir mücadele. Albon yerini koruyor. sekizinci sırada şu anda. İlk virajda dokuzunculuğa kadar yükseldik. Gayet güzel başladı yarış. Arkamızda Ferrari ve AlphaTauri var. Vettel baskıyı kuruyor. Gasly de Vettel'le yan yana gidiyor artık.
Kendi aralarındaki çekişme bizim işimize yarıyor. Bir buçuk saniye gerimizde kalıyorlar şu anda. Gasly ile olan farkı açtık. Albon da iki saniye önümüzde. on birinci tura geldik. Sakin geçti bu, bu tura kadar yarış. Albon Ricciardo'yu geçti az önce. Şimdi yerini geri aldı. Ricciardo tekrardan geri aldı. Kıyasıya yedincilik mücadelesi var aralarında. Yan yana gidiyorlar şu anda. Gasly'ye birazcık fark attık. Küçük bir pistten taşma yaşadık. Zaman kaybımız oldu. Albon'dan D R S alıyoruz. Gasly biraz yaklaştı bize yarım saniye kadar. Parabolikayı geçtik. Şimdi start finish düzlüğü. Pite giren araçların yerine yedinci sıraya kadar yükseliyoruz. Bizim de pit zamanımız yaklaşıyor. Leclerc de gitti pit stop'a. Şimdi sıra bizde. Önümüzdeki araçların çoğu da pit stop'unu yapıyor. Bakalım kaçıncılığa gerileyeceğiz.
Go, go now. We'll be doing one more stop today.
Şu anda Williams'ların önünde on yedinci sırada çıktık pit stop'tan.
One stop left in our strategy.
Ve on yedinci turdayız aynı zamanda. Öndeki araçlar da pit stop yapacaktır. Ricciardo da on dokuzunculuğa kadar gerilemiş hatta. yedinci sıradaydı. Ve pit stop ile Ricciardo'yu geride bırakmış oluyoruz böylece. on sekizinci turdayız ve George Russell yarış dışı kalıyor.
Some information on Russell. They're retiring from the race. Full course caution.
Güvenlik aracı da girdi.
The safety car is out.
Güvenlik aracı da geliyor şimdi.
Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty.
Hareketli bir yarış oluyor.
Slow down. Maintain positive delta.
Geçen tur gelseydi bu güvenlik aracı pit stop'umuzu çok güzel bir şekilde rahat rahat yapabilirdik. Bu bize dezavantaj sağlayacak. Çok zamansız geldi bizim için güvenlik aracı. Takım arkadaşımız da hemen pit stop'a girdi.
Giuliano is coming in for his stop.
Güvenlik aracını yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi pit stop'ta bekleyen araçların birkaçını geçeceğiz. on üç, on iki. Norris'in arkasında dönüyoruz.
Return the position immediately or we will be penalized. There is no overtaking during the safety car period.
on birinci sırada döndük şu anda. dört sıra kaybettik. dört sıra, beş sıra neredeyse kaybettik. Güvenlik aracı artık pistten ayrılıyor. Pit alanına dönüyor. Ve hızlanıyoruz. Norris'e kendimize yakın tutup start finish düzlüğünün sonunda kendisine bir atak yapmak istiyoruz.
Green flag, green flag, we're racing again. Gap to teammate behind is four point one seconds.
on birinci sıradayız. Kaybettiğimiz sıraları geri almak istiyoruz. İçeriden bir atak yapma şansımız olabilir. Norris'e yaklaştık. İki aracı birden geride bıraktık. AlphaTauri'de geçtik. üç aracı geçtik. sekizinci, sekizinci sıradayız. Sarı bayraklar var. Gasly'yle temas uyarısı alıyoruz. Yeşil bayraklar sallandı. sekizinciliğe kadar yükseldik. Güvenlik aracı pistten çıkar çıkmaz. yirmi birinci turdayız ve Ocon'u takibimizi ise sürdürüyoruz. Gasly'yi geride bıraktık.
Okay, you're catching the car ahead.
yirmi beşinci turda Ricciardo Raikkonen'i de geçti. Artık nefesi ensemizde.
Our gap to the car in front is four point one seconds.
dört nokta bir saniye önümüzde Kvyat var. sekizinci dört araç birden peşimizde atak yapıyorlar. Böyle bir şey olamaz artık ya. dört araç birden atak yapıyor. Yerimizi korumayı başarıyoruz. dört araç aniden etrafımızı sardı. Çok iyi direndik. Savunma yaptık orada. otuz üçüncü tura geldik artık. Pit stop zamanımız da yaklaştı. Lastiklerin yol tutuşu zayıfladı. Ricciardo arkamızda çok yakın. Kendisine atak şansı vermemek için uğraşıyoruz. Perez de var arkasında. Virajın iç kısmında biz varız. Avantajımızı koruyoruz böylece. Albon'la Kvyat pit stop'ta.
Kvyat is in the pits.
Biz de girdik, pit stop'umuzu yapalım. Bakalım kaçıncı çıkacağız.
Giuliano is in the pits. Giuliano in the pits.
Neredeyse çoğu araç girdi pite bu turda.
Go, go, go. You'll be racing on the exit. Go, go, go.
on dördüncü çıktık şu anda.
Up to speed now. Let's get some heat into those tyres.
Arkamızda Perez'le Vettel var. Perez ve Vettel çok yakın atak yapıyorlar ikisi birden artık. Yerimizi korumaya çalışıyoruz. Vettel'i geride bıraktık. Perez de geçti onu. Şimdi Perez bir atak şansı yapmak istiyor. üç araç birden peşimizde. Bir araç yoldan Ricciardo kaza yapıyor. Aracın dengesini kaybetti.
Okay, clear.
Ricciardo büyük bir kaza yapıyor. Tekrarını seyrediyoruz. Ricciardo'nun aracından tekrarına bakıyoruz. Ricciardo aracının kontrolünü kaybediyor ve bariyerlere çarpıyor.
Safety car deployed. The safety car has been deployed.
Safety car tekrardan geliyor.
Watch your delta. Make sure you keep it positive as we catch the pack.
Ne zaman pit stopumuzu gerçekleştirsek bir iki gün, bir iki tur sonra
Right, some information on Ricciardo. They are out of the race.
safety car geliyor. Ricciardo yarış dışı kaldı. on ikinci sıradayız. Tam kazanacağımız turları geri alacaktık. Öndekilere yaradı bu. Çok şanssız bir yarış geçiriyoruz ve güvenlik aracı pisti terk edecek. İlk güvenlik aracının ardından yaptığımız taktiği Kvyat'a karşı da denemek istiyoruz.
Okay, the incident has been cleared. Let's get back up to racing speed.
Güvenlik aracı çıkar çıkmaz pistin iç kısmında geçmeye çalışacağız. Start finish düzlüğünün sonunda üç aracı birden geçti. Kvyat da çok pozisyon kazandı. Sarı bayrak var. onunculuğa yükseldik şu anda. dokuz. dokuzuncu sıraya kadar yükseldik şu anda. Stroll'de geçtik. Albon'u da geçtik. Stroll'de geçtik. kırk birinci turda güvenlik aracının peşinden kaybettiğimiz yerleri tekrardan geri aldık. Güvenlik aracı gerçekten bugün hiçbir işimize yaramadı bugün. Sadece zarar verdi. Ocon peşimizde. Perez peşimizde. dört araç birden takip yapıyor. Sağımızdan solumuzdan her yerden geçiyorlar bizi şu anda. İçeriden bir atak şansı deneyeceğiz Vettel'e karşı ve geçiyoruz. Vettel pes etmedi ama müsaade etmedi. Gerçekten dört beş araç birden saldırdı resmen.
There's five laps of fuel remaining.
Ama yerimizi bırakmadık.
Green flag. Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace.
Tekrardan üçüncü kez güvenlik aracı geliyor.
Keep your delta number positive as we form up.
Son üç tur kala Grosjean yarış dışı kalıyor ve tekrardan güvenlik aracı geliyor.
Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately.
İtalya'da bu kadar olaylı yarış uzun zamandır olmuyordu. Şimdi güvenlik aracı tekrardan pisti terk etti. Son, son iki tur artık. Tekrardan içten şansımızı deneyeceğiz burada. Norris'le birlikte ve yükseliyoruz. beşinci sıraya kadar yükseldik. beşinci sıraya yükseliyoruz güvenlik aracının ardından ve iki tur.
Bottas is up in first place.
Bu kalan iki turda yerimizi korumamız lazım. Güvenlik aracı ilk defa bizim işimize yaradı. Beşinciliğe kadar yükseldik. Böyle bitirirsek yarışı sezonun en iyi derecesini almış olacağız. Son turdayız. İkinci sektörün sonundayız. Kvyat yakın takibini sürdürdü iki tur boyunca. AlphaTauri'ye geçilmememiz lazım. Markalar klasmanında öndeyiz kendisinden ve yerimizi korumamız lazım. Ve son virajı Parabolica'yı da döndük. Hamilton yarışı kazandı. Beşinci olarak İtalya Grand Prix'sini kazan tamamlıyoruz ve en iyi sonucu kazanmış oluyoruz kendi adımıza.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Sezonun en iyi sonucu bizim için. Beşinciyiz. Monza'da on altıncı başlayıp beşinci bitirdik. Günün sürücüsü olmayı da hak ettik.
Here we are then, a thoroughly deserved win in Italy after another excellent Grand Prix.
Gerçekten güzel bir yarış oldu bizim için.
Ant, talk to me. What do you think it was that sealed the win for them?
Hamilton bir kez daha yarış kazanıyor.
Well, the safety car completely changed the race, didn't it?
Şampiyonluğa adım adım ilerliyor Hamilton'da.
It's hard to say exactly what would have happened without it, but there's no question that they came out of that situation in a good position.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
Mercedesler bir ve üç oldu. Ferrari kendi evinde podyuma çıkmış oldu böylece. Leclerc ile
Result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Verstappen de dördüncü olabiliyor ancak.
So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day?
on puan alıyoruz bu yarıştan.
I'm gonna give it to the owner-driver today.
Takım arkadaşımız ancak on yedinci, yirmi birinci başlayıp on yedinci bitiriyor.
They demonstrated a very delicate touch in close proximity to other cars, as well as showing a lot of maturity and patience in difficult situations.
Stroll en iyi derece yapmış bir yirmi yedi yüz elli iki.
Let's move on to the constructors. Mercedes continue to extend their lead. Another team that will be satisfied with this Grand Prix is Alfa Romeo, whose good result moves them further up the championship.
Ama on dokuzuncu oldu kendisi. Güvenlik aracı son iki tur kala çok işimize yaradı.
And with that, we wrap up another weekend of motorsport. But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.
Vettel son puan alıyor. Giovinazzi sürpriz yapıyor. Alfa Romeo İtalyan takımı kendi evinde puan alıyor. dört puan alıyor.
Sürücülerde Norris'i geride bıraktık üç puanla. otuz üç puana yükseldik. Hedefimiz ilk on. Sürücülerde. Takımlarda da on puan aldık. Takımlarda da otuz üç puanı çıkarttık. AlphaTauri on bir puan farkla öndeyiz AlphaTauri'nin. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere.